Günaydın, yürüyüşe çıktık. Yürüyüşe, koşuya falan filan. İyi yetti sana herhalde.
Yeter yeter.
Elektrik mühendisi olduğu için bir şey gördü, ondan bahsedecek.
Bak, şu beton bloklar yerleşkelerden, binalardan elektrik hatlarından uzak olması için konuluyor. Bu bilgiyi Atacan KZ ile paylaşmak istedik.
Onu sevdi. Teşekkürler.
<laughs>
Bankımız var, durağımız var.
Durak.
Çok güzel bir ağacımız var.
Güzel görünüyor. Kurumuş ama çok hoş.
Tabii.
Ne bu? Saz mı deniyor bunlara?
Yok, o burası değil. Sazova'dan mı bahsediyorsun?
Hayır, şey bitkiler.
Ha, hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
O hayatımda gördüğüm en modern kepçe. I love being a woman. <laughs> Her şeyde mi yanılırsınız ya? Abi bir şeyde haklı çıkın ya. <laughs>
This is a man's world. Kardeşim öyle yapacak bir şey yok. Siz haklı çıkarsınız. Biz de siz haklı çıkın diye uğraşırız.
Evet.
Aslında bütün mevzu budur.
Sizin dünyadaki göreviniz bu aslında.
Evet. Mesela diyorum ki file market ya ama şey buna örnek vermiyorum. Mesela diyorum ki bir markette böyle gerçekten uğraşılmış bir ürün var diyorum. Tamam böyle ama hani insanın uğraşmaya tenezzül edemeyeceği bir uğraşmışlıkta. Diyorum ki kesin bir adam bunu karısı için yaptı diyorum. Hani <laughs> çünkü abi bunda erkek adamın ihtiyacı yok.
<laughs>
Hani eğer kadın da yapmış olabilir tabii, şu an cinsiyetçilik yapmıyorum tabii de. Genelde erkek yapıyor ya, ondan diyorum yani. Alınmayın kadınlar.
Alınmayın, gücenmeyin.
Alınmayın kadınlar. O yüzden bana şey gibi geliyor yani. Bu kadar uğraşılmış ürünü bir adam karısı için yapmış gibi geliyor. Yoksa abi biz fakiriz. Yani zihnen fakir canlıyız. Sadece aktive oluyoruz, hareketteyiz. Aktif hareketliyiz.
Çok boş yapınca.
<laughs>
Erkekler.
Yok, boşluktan değil, burası çok güzel.
Çok güzel, evet.
O yüzden. Ha, bu şeymiş lan, dönüyormuş.
Dönüyor, evet. Bunlar dönen şeyler. Ama dönme kabiliyeti çok az.
<laughs>
Bunun benim durup
Şuna bir bak.
180 kadar dönmesi lazım. Evet. Ha yok, bu da aynı. İnsanlar birbirinin kendisini sakatlamasın diye herhalde.
Sınırlandırmışım.
Ama böyle de hiçbir şey yapamıyor ya.
İki elini tutacaksın, bırakmayacaksın.
Tamam bak. Bak buraya bakıyor. Gördün mü?
Aynen.
Bunun biraz daha gitmesi lazım.
Aynen aynen.
Biraz daha. Sınırda. Yani totalini 180 derece yapmışlar.
O zaman şöyle yap.
Ha. Buradan başlayacaksın.
Ha aynen. <laughs>
Buradan yamuk başlayacaksın yani.
Aynen.
O olur. O zaman da burada bitiyor.
Tamam. Biraz hayır. Yapamamışsın o zaman.
Nasıl?
Ortasına getir. Tam ortasına. Heh, tamam.
Aha.
Çık.
Şimdi buna şey yan bineceğim.
Aynen öyle yan bin ve o tarafa çevir.
Ha okey. Heh, aynen doğru. Böyle olur.
O tarafa çevirmeyeceksin. Çünkü iki elini tut bir kere.
Ha.
Tek tarafa çevireceksin. Diğer tarafa tam dönmek için diğer tarafa da eğik durman lazım. Anladın mı?
Ha bu bir tarafı çalışır şu an.
Bu çünkü öyle zaten. Tek yön kabiliyeti var.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Mesnevi. Dur, bu nasıl? Bu daha mı iyi?
O da herhalde 150'dir.
Bu daha iyi.
Hadi devam. Let's go.
Aa bak bu iyi, bu iyi. Bu omuzlarımı şey yaptı benim. Oh, esnetti.
Esne bakalım esne. Kraliçe Queen Master. Master Yoga Class.
Orman neye okeyim biliyor musun? Ormana gittim mesela. Bazı insanlar çöplerini poşet halinde orada bırakıyor ya. Onu alır atarım. Sıkıntı yok. Ama böyle kalkıp enayi gibi toplamam. Ya bunu yapan insanlara enayi demiyorum tabii ki. Saygı duyuyorum. Hatta bu çok büyük bir özveri. Ben ki yaparsam kendimi öyle hissederim. Çünkü insanların buna değdiğini düşünmüyorum.
Anladım ama.
Güzel vaktimden buna ayırmak istemiyorum. Bencillik olabilir bu.
Yani.
Daha farklı şeyler olabilir.
Ya şu an başka insanların bencilliğinin yanında senin bencilliğin ufak kaldı. Okey.
Çünkü zaten bunun devam etmeyeceğini biliyorum. O yüzden bu ok değil benim için.
Yani.
Baksana şurada ben geçmek istemiyorum. Şimdi ayakkabılarım tertemiz. <laughs> Anladın mı yani? En kötü bu. Buraya gelip asla toplayamam yani.
Yani burası zaten şey gibi. Burası çöp değil de çöpçünün zulası gibi burası.
Sizin Mazı daha böyleydi eskiden.
Öyleydi bu arada. <laughs> O yüzden bize hiç dışarı çıkmazdık. Yani sadece kendi <laughs> sitemizin içinde oynardık. Bizim sitemiz de temizdi.
Ya bu arada şöyle, ben çöp toplamaya okeyim. Ama dediğim gibi burası zaten çöpçü zulası gibiydi. Sadece şu dediğin şurada, dediğin konuda şurada haklısın. Abi onun eğitimsizliği senin vaktini çalıyor.
Evet.
Yani sen diyorsun ki üzülüyorsun, bir pis yer görüyorsun. Diyorsun ki ya buraya niye çöp attınız diyorsun. Adamın eğitimsizliği, yani adamın kadının atıyorlar. Çoluk çocuk orayı mahvediyorlar belki. Ve sen orayı üzüldüğün için toplamak istediğinde senin belki akraban var, arkadaşın var, yanında bir şey var. Senin zamandan gidiyor.
Evet. Ve ben bu fikri çok doruklarına kadar yaşayan bir insanım. Atabilir. İşte çöp ayırıyordum. Ne bileyim, deterjanlar, şampuanlar suları kirletiyor diye temiz içerikler tercih ediyordum. Katı şampuanlar tercih ediyordum. Plastik var diye tahta saplı diş fırçaları tercih ediyordum. Plastik poşet, kap. Bunların kullanılmasına da çok karşıydım. Ama sonra fark ettim ki ya bu zor bir farkındalık değil zaten. <laughs> Türkiye'de yaşıyorsan. Ya buna değmiyor. Türkiye'de değil. Özür dilerim bu arada. Türkiye'de değil. Dünya buna değmiyor sanki. Dünya dediğim dünyanın içinde yaşayan insanlar. Yani insanlar her şeyi mahvediyor. Her şeyi kendi çıkarına göre kullanıyor. Büyük şirketler. Hani şey var ya işte X marka petrol şirketinin 50 yıllık grafiği, Evrim Ağacı'nın videosu.
Evet. <laughs> Aynen.
Yani adamlar zaten bunları hesaplamış.
Aynen.
<laughs> Dünyanın çok küçük <laughs> ne kadar zarar verme potansiyeli olduklarını hesaplamışlar ve buna dur dememişler.
Dünyayı ne kadar kirletebildiğimi potansiyellerini hesaplamışlar.
Abi ben ne yapacağım?
Aynen.
Ben ne yapacağım?
Aynı cümleyi niye tekrar ettin? <laughs> Benim dediğim gibi. <laughs> Aynısını.
Ben daha ikna, aynen.
Sen altını çizmek istedin.
İkna kabiliyetimden <laughs> daha yüksek olduğunu düşünüyorum ama.
<laughs> Şerefsiz.
<laughs>
Geçen bu arada Mert'le konuştuğumuz şeyde buna da değindik. Ben dedim ki kendi açımdan dedim bu arada. Kendi açımdan ben donmuş ıspanak yerine hani ıspanağı dümdüz alayım dondurayım dedim, tamam mı?
Hı hı.
O dedi ki yani petrol şeker rafinelerinin işte falan filan bunlara değindik işte az önce de konuştuğumuz şeylere değindik. Sadece şu. Evet öyle gerçekten bireysel çevrecilik, bireysel farkındalık bunların hiçbir şeyine değmiyor. Hiçbir aşamasına değmiyor. Ama kendimizi en azından birazcık onurlu, gururlu hissediyoruz bence.
Çekme bu anları. <laughs> Benim kardeşim uyanmış lan. Buse.
Arkadaşlar bazen memleketiniz <laughs> memleketiniz kaderiniz oluyor.
Doğduğun ev kaderin oluyor kardeşim. <laughs>
Biz burada bu kadar şey konuşuyoruz. Adam 7 saat okey oynuyor.
Üstüne kitap okumuyor.
Kendisi <laughs>
Bak şu gelene bak. Çok güzel lan. <laughs> Ata senin gelecek böyle kanki.
evet. Benim gelecek olur. Çocuktan bahsediyorsun.
Çocukla, torunla market alışverişinden bahsediyorum.
Olur.
Bisiklet yani.
<laughs> Evet, olur evet.
<laughs>
Şöyle çekelim. Benim bisiklet. Benim bisiklet sevdası.
Araba sevdası gibi oldu.
Ona şey ithafen söyledim.
<laughs>
Biz hızlı düşündüğümüz için çok hızlı konuşuyoruz ve ben buna bir dur diyeceğim arkadaşlar. Ben çünkü hemen atlıyor.
Yo, çok eğlenceli gayet okey. Ne yapalım ya? Allah Allah. Düşüncemizi mi yavaşlatacağız? Ben bazen o kadar hızlı konuşuyorum ki ne dediğim anlaşılmıyor.
Düşün.
Çünkü yani daha önce düşünmüş oluyorum ve onun dilime gelene kadar geçmiş oluyor. Yeni düşünceler gelmiş oluyor üzerine.
Unutmaman lazım.
Yetişemiyorum. <laughs> <laughs> Anne fetüsüne bile plastik bulundu şu an.
<laughs> Ya.
<laughs>
Ben ya öyle ama ben gerçekten kişisel olarak şunu düşünüyorum.
Bilmiyorum.
Birazcık diksiyon ve ne bileyim hitap konusunda kendimi geliştirmem gerektiğini, tane tane konuşup zaten ikna edici bir insanım.
<laughs> Cezbedici bir insan.
Cezbedici bir insanım.
<laughs>
Ama yani bilmiyorum, kendi öz saygıma geliştirmeler için bunu düşünüyorum.
Bu arada bu okey ya. Diksiyon önemli bence de.
Diksiyon, hitap bence bunlar önemli ve artık büyüdüğümüz için konuştuğumuz insanlar da büyük. İletişim kurmaya çalıştığımız insanlar, mühendisler, yani ne bileyim yazılımcılar.
Yazılımcılar.
Bu insanlara kendi derdinizi anlatmak, hani şirketi olan insanlar, bu insanlara kendi derdinizi anlatmak ve anlatmanın yanı sıra nasıl anlattığınız da çok önemli.
Şirketi olan insanlar. <laughs> İkna etmek.
Aynen. Öyle arkadaşlar yani. Bugün günlerden cumartesi ve akşama Mor ve Ötesi konseri var.
Akşama. Evet. Görüşürüz.
Güle güle.